Bugün e, belediyemizin kreşinde eğitim gören yavrularımızla birlikte belediyemizin serasındayız. E, çocuklarımızın doğa bilinciyle yetişmesini arzuluyoruz. Kendileri deneyimleyerek, öğrenerek e, yetişmesini arzuluyoruz. Bu sebepten dolayı belediyemizin bugün çocuk serasındayız. Onlarla birlikte daha önce ektiğimiz tohumları bugün hasadını gerçekleştirdik. Daha yeşil bir dünya için geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızla tohumlar atıyoruz.
Biz bugün marul topladık serada. Karnabahar topladık. Marul topladık. Brokoli topladık. Ektiğimiz sebzeler büyüdü. Bugün sebzeleri toplayacağız. Toplayıp da onları okula götürüp yiyeceğiz. Sebzeleri toplayıp hasat edeceğiz.
Öyle elini tut, şöyle tut.
Gelecek arkadaşlarınız da.
Efe biraz daha ileri git. Birkaç taş ileri git, oradan bakın hadi.
Evet. Tamam, orada bekleyebilirsiniz beni.
Havucu seviyor musunuz?
Evet.
Yavaş atıyoruz hadi.
Evet, parmaklarınızla serpiştirin.
Tohumlarımızı yavaş atıyoruz.
Brokoli. Yağmur mu yağacak?
Hayır. Abinin yanına oğlum. Kalk sen de git.
Bitkinin hızlı büyümesi için söyleyeceksiniz.
Ben bunun içindeyim. Kazıyor da geri geliyor. Hiç yaramaz.
Çıkacak sanırım. Bakın çıkartıyor.
Kaç tane marul yedin?
Gördünüz mü? Topraktan nasıl?
Bir sürü.
Gördünüz mü köklerini?
Kaç?
Tut Rüzgar.
Kaç yedin? Kaç tane?
Ah yavaş.
Bir sürü. Ben, ben sıfır tane. Bir sürü kaçtı.
Aylina elini aç.
Ben burada sıfır tane yedim.
Aylina'cığım aç elini.
Okula git.
Bunu koparır mısın?
Acı bebek.
Tut derin.
Acı biber. Acı biber değil, tatlı biber o.
Onun içine at.
Acı, acıyı nasıl yiyeceğiz ki?
Sen de gel.
Acı biber. Ben acı biber yemeyeceğim.
Sen de kopar.
Annelerimiz için acı biber toplayacağım ben.
Tamam, atabilirsin bunun içine.
Anne. Evet, ben burada bazıları da yerinde olmuş.
Daha çıkarmamış. Bak salatalık o minicik.
Annem. Onlar ne? Asıl bu da. Vay, bu ne? Aa, buraya basabiliyor. Anne, Hadi
Hangisi kesti?
Ben sana böyle gördüm bile. Bir tane daha. Aa, iki tane.
Göz hakkı
Üç tane gördüm zaten. Öğretmenim bunları oynan şey yapmışlar. Kocaman. Annem bizden nasıl? Nasıl? Bunlar marul. Oğlum sen nereye götürüyorsun?
Sıkı tut İdil.
Gülümseyin. Leloş, Çınar.
Var.
Brokoli çok güzelmiş ya sizin brokoliniz, marulunuz, karnabaharınız. Onu yıkarız.
Ne kadar güzel yaptın besteciğim. Teşekkür ederiz. Bak nasıl kesiyorlar, gördün mü?
Tut bakalım hadi.
Al bakalım.
İki elinle.
İki elinle şöyle. Şöyle gel. Şöyle alttan, dipten bak şurada. Da. Şöyle. Kendimizi alkışlayalım.
Aferin size. Ürünleriniz çıktı.